Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Sizin de böyle eski kasetleriniz varsa ve flaşa aktarmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.